Tarih genellikle büyük savaşların ve siyasi entrikaların hikayelerini örer. Ancak bazen en derin hikayeler, sürgünün sessiz ısrarında, evden uzakta yaşanan ancak kalıcı bir amaçla yaşanan bir hayatta bulunur. Bu da böyle bir hikaye.
Hoş geldin Nijat.
Merhaba Sayın Prens. Sayın Prens, bin yedi yüz yirmili yıllarda o dönemin Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahı üçüncü Ahmet'in davetiyle Osmanlı topraklarına iki yüz silah arkadaşınızla geliyorsunuz. Bu benim için çok merak edilesi bir konu. Önce Gelibolu'da Osmanlı topraklarına karaya basıyor, ardından Edirne'de bir yıl, iki yıl İstanbul'da kalıyorsunuz. Ardından o dönemin Rodostos'una, yani bugünün Tekirdağ'ına on beş yıl, ömrünüzün son on beş yılını geçirmek üzere şu an bulunduğumuz bu ev ve beraberindeki Macar sokağına yerleşiyorsunuz. Aslında o günleri ben sizin ağzınızdan dinlemek istiyorum.
Buyurun, isterseniz konuşmamıza içeride devam edelim.
yirmi dört Nisan bin yedi yüz yirmi yılında ilk kez Tekirdağ'da, Tekirdağ Limanı'na İstanbul'dan gelen büyük bir kalyonla ve güzel bir karşılamayla Rodosto'ya ayak basıyorsunuz.
Hem yaşadığım yeri beraber gezelim, hem de Tekirdağ'da yaşadığım günlerle ilgili düşüncelerimi seninle paylaşayım. Dile kolay, bu evde on beş yılım geçti. Bunca yıl aylaklıkla değil, aslında sessiz bir diplomasi, tefekkür ve memleketimin geleceği için ümidimi koruyarak geçti. Güzel günlerim olduğu kadar rahatsızlandığım zamanlarda olmadı değil. Ama biliyorum ki burada gördüğüm misafirperverlik ve buradaki halkın bizi kabullenişleri acılarımızı her zaman hafifletti. Ve yine biliyorum ki Türkler en çok Macarları severler.
Evet, Türkiye mektuplarını tarihe not düşen Mikeş Kelemen'in, yani Prens Rakoczy ile o dönemde Tekirdağ'a gelen Mikeş Kelemen'in notları işte bu adada tuttuğu biliniyor. Sevgili ablacığım, buraya geldiğimi yazmasam da mektubun başladığında bunu anlarsınız. Hasılı Tanrım cümlemizi salimen buraya ulaştırdı. Şehrin ileri gelenleri tarafından debdebe ile konağa götürüldü. Biz artık burada ev bark sahibi rahat insanlarız. Tekirdağ'ı öyle sevdim ki Zagon'u unutamıyorum. Sahiden ablacığım, biz burada pek güzel sefalık bir yerde bulunuyoruz. Şehir epeyce büyük ve oldukça güzel. Deniz kıyısında latif ve ferah bir yamacın üstünde. Avrupa'nın da tam kenarında. Buradan İstanbul'a atla iki günde ferah ferah varılıyor. Denizdense bir günlük yol. Sayın Prens, Tekirdağ'da toplam on dört yıl, on bir ay, on iki gün geçirdiniz. O günlerde beş bin dört yüz elli iki gün boyunca neler yaptınız? Nasıl geçti Tekirdağ'da zamanınız? Açıkçası bunu çok merak ediyorum. Sabahları çalınan trompet sesiyle bey giyinip hazırlanır, küçük kiliseye gidip duada hazır bulunduktan sonra yemekhaneye gider. Beyimiz haftada iki kez atına binerek akşama kadar avlanmaya çıkar. Kırmızı ve boz keklikler Tekirdağ civarında oldukça fazla olduğundan ava çıkmadığı zamanlarda uzun yazılar yazarak vakit geçirir. Şehirde pek gezintiye çıkılmaz. Ev gezilerine ise hiç kimse gidilmez gibi. Bugün Tekirdağ Süleymanpaşa'da Macar Sokağı'ndayız. Yani bin yedi yüz yirmide gelinip kalınan Macarların yaşadıkları sokaktayız. Prens Rakoczy'nin generallerinden Çaki Mihail'in evi restore edilip Türk-Macar Dostluk Evi olarak bugün hala kullanımda. Mikeş Kelemen Sokağı'ndan yavaş yavaş Prens Rakoczy'nin evine doğru gidiyoruz. Evet, Macar Sokağı'nda bugün artık Prens Rakoczy'nin ibadetini yaptığı kilisesinin yerinde sağlık ocağı ve on beş yıl hayatını geçirdiği evin yerinde de gördüğünüz gibi böyle bir modern bina var. Prens Rakoczy'nin beraberinde gelen ve Türkiye mektuplarını yazan Mikeş Kelemen'in evi de yine Prens Rakoczy'nin evinin olduğu bu bölgede hemen yan tarafta. Bugün artık Mikeş Kelemen'in evi de Rakoczy'nin evi de Tekirdağ'da maalesef ayakta değil. Ama onun anısına Erdel e, Sekel Macarları Birliği tarafından dikilen böyle anı direkleri var.
Prens Rakoczy'nin ölümünden sonra oğlu Josef Ferenc Rakoczi tarafından anısına yaptırılan çeşme burada. Bu çeşmenin ardında tam iki yüz dönümlük bağlar Osmanlı Padişahı tarafından Prens Rakoczy'nin emrine verilmiş. Yani bugün binalarla kaplı olan bu alanda Ferenc Rakoczy'nin hemen bu çeşmenin ardında iki yüz dönüm bağları varmış. Bir gün bir Türk efendisi avlanmak için beyi çiftliğine davet etmişti. Bey de vakit geçirmek için oraya gitti. Orada ancak iki gün kaldık. Öyle yağmur yağıyordu ki çadırlarımızdan çıkamadık. Mandalarla balık avlandığını da orada gördüm. Evin yanında gölün içine yirmi kadar manda salıvermişler. Onlar gölün suyunu karıştırıyorlar, adamlar da çamurun içindeki balıkları elleriyle tutuyorlardı. Böylece birçok balık tuttular. Zavallı balıklar çamurlu suda tabii yüzemiyorlardı. Ablacığım, su safsatasından bugün döndük. Sizin de bilmeniz gerekir ki burada beş fersah uzaklıkta şifalı bir kaynak var. Bizim Beyzade ise can sıkıntısından hep hasta olduğundan, zira ben ona başka dert görmüyorum. Susuz kalmış geyiğin soğuk pınara gidişi gibi o pınardan içsin de iyi olsun diye babası oraya götürdü. Fakat benim anladığıma göre o daha ziyade sıcak pınarın hasretini çekiyor. Ama o pınara babasının eliyle kavuşamaz. Uzatmayalım. İşte o sudan içmezden önce çamura batmak lazım. Evvelce de bir mektubumda bahsetmiştim. Eğer şifalıysa tabiat çok basit bir deva vermiş demektir. Fakat zannedersem Kudüs'teki gölcük melekler bulandırdığı zaman bile bundan daha duruydu. Prens Rakoczy'nin romatizma ağrılarına o dönemde iyi geldiği söylenen Yarapsan bölgesindeki bugün adı Rakoczi çamuru olan çamurdayız. Gördüğünüz gibi oldukça yağlı bir yapıya sahip. Bunu cildine sürdüğünde, vücuduna sürdüğünde veya yarı bele kadar bu çamurun içerisine gömüldüğünde romatizma veya türevi hastalıklara iyi geldiği söylenmiş ve on beş yıllık Tekirdağ süresince, Tekirdağ'da kaldığı dönem içerisinde Prens Rakoczi ve tayfası burada şifa aramış.
Çünkü bayağı çamurdan başka bir şey değil. Prensle beraber benim de girmem icap ediyordu. İçimizi bilmem ama dışımıza bakınca palamut yiyen hayvanlardan farksız olduğumuzu görüyordum. Bunun bir şifası olması lazım. Çünkü yerli halk üç dört günlük yoldan geliyor, birçok kız, kadın orada çamura bulanıyorlar ve tıpkı korkuluğa dönüyorlar. Hasılı orada daima çamurdan yirmi erkek ve yirmi kadın görmen mümkün. Bu siyah eczaneden sonra suya gidilir. Mikeş Kelemen seksen ikinci ve yüz on birinci mektuplarında buradan şöyle söz eder. Oğlu George Fransa'dan gelmiştir ve kendisini Tekirdağ'da, Rodosto'da misafir ederken Avşar köyüne gelir. Biz de gittik ve prensimizi iyice suladık. Ama bu su bardakla değil, taslarla içiliyor. Öyle ki üç gün içinde kırk litresini karnına indiren bir daha Hipokrat hekimine muhtaç olmuyor. Mikeş Kelemen'in mektuplarında sık sık şifa bulmak üzerine bütün Macarların buraya geldiğini, Avşar'daki bu ekşi suyun kaynağına geldiklerini, öyle bardak bardak değil, taslar dolusu iki gün veya üç gün içerisinde litrelerce, litrelerce suyu içtiklerini ve şifa aradıklarını, daha sonra içilen onca suyu hazmedebilmek için de, yani sodalı ağır bir suyu hazmedebilmek için de yerlerinde duramayıp dans ettiklerini, Macar dansı yaptıklarını dile getirirler. Biz şu an içmenin olduğu kaynaktayız. Yani Ekşi Su'da Avşar köyündeyiz. Ama burada herhangi bir suyun izine rastlamak bugün için mümkün değil. Ama biz yine de onları yad etmek için ne yapacağız? Tabii ki Macar dansları yapacağız. bin yedi yüz yirmi iki yılının yaz aylarında Tekirdağ'da büyük bir veba salgını hüküm sürmektedir. bin yedi yüz yirmi iki yılının Haziran ve Ağustos ayında iki tane mektup yazılır buradaki çadırlardan. Mikeş Kelemen kırk dördüncü ve kırk beşinci mektuplarında anlattığına göre bu bölgede veba salgınından sakınmak, kendilerini korumak adına çadırlar kurarlar. Veba salgınından günde yüz elli kişi ölmektedir. Bu nedenle halk şehri terk edip çevre kırlarda, çadırlarda yaşamaktadır. Rakoczi Ferenc ve yanındakiler de bugünkü Bıyıkali Gölü yakınlarında kurdukları çadırda kalmaktadırlar.
O dönemin Rodostos'unda Büyük Ali olarak bilinen bu bölge bugün Bıyık Ali olarak biliniyor. Bıyık Ali'nin sırtlarına çadırlarını kuran ve o dönemde yaşanan ağır veba salgınından korunmak için bu sırtlarda çadırlarını kuran Rakoczi ve avanesi burada kendilerini bir şekilde korumaya çalışırlar. O gün yine üşüme nöbeti geldi ve onu daha ziyade sarstı. Ertesi gün biraz iyiceydi. Çiçekli pazar günü küçük kiliseye gitmeye kendinde mecal bulamadığından ayini yakındaki odadan dinledi. Ayinden sonra papazın kendisine götürdüğü takdis edilmiş dalı onun elinden diz çökerek ve belki başka dal almak nasip olmayacağını söyleyerek aldı. Gece saat on ikide hepimiz başındaydık. Papaz son defa günah çıkarmak isteyip istemediğini sordu. Zavallı işaretle istediğini söyledi. Bunun üzerine papaz güzel dualar okudu ve teselli verecek sözler söyledi. Kendini bildiğini görüyorduk ama zavallı cevap veremiyordu. Papaz onun için mağfiret dilerken onun gözlerinden yaşlar aktığı görülüyordu. Nihayet bu sabah saat üçten sonra ruhunu Tanrı'ya teslim ederek uyudu. Tıpkı küçük bir çocuk gibi öldü.